Hoş geldin.
Uyandırdım mı? Özür dilerim.
Hayır, bekliyordum. Öylece uyuyakalmışım Meleğin odasında. Karnın aç mı?
Bilmem.
Nasıl bilmem. Yemedin değil mi? Ben şimdi sana bir şeyler hazırlarım.
Dur, gitme. Otur yanıma. Sonra yerim bir şeyler. Seni özledim.
En güzel şey eve döneceğini bilmek.
Benim için de en güzel şey eve geldiğimde sizi görmek. Melek ne yaptı bugün?
Evi çok sevdi. Her yeri tanımak istiyor. Elimden tuttu, merdivenlerden indik indik çıktık. Oyun yaptı merdivenleri.
Merdivenlerin iki başına güvenlik yaptıralım da kendi başına çıkmaya kalkmasın Allah korusun.
Ya evet. Peşinden koşturacak bu bizi, belli oldu.
Sen neler yaptın?
Ne yapayım? Yemek yaptım sana. Melek'le oynadım. Zaten o başlı başına bir iş. Peki sen ne yaptın?
Bunu mu soruyorsun?
Hayırlı olsun.
Cavidan Hanım'a gittin mi?
Evet, vedalaştık.
Anladım.
Sonra da stüdyoya gittim.
Nasıl? Beğendiler mi besteyi?
Hı hı, evet, hadi yatalım.
Cavidan Hanım'la bir daha görüşecek misiniz?
Karşılaşınca görüşürüz tabii. Kötü ayrılmadık ki. Ama özel olarak görüşmeyeceğiz.
Hı.
Hadi. İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Açsın bakayım benim meleğim ağzını. Ham yap bebeğim. Aferin. Aferin.
Bugün stüdyoya gidecek misin?
Hayır.
Neden? Daha yeni başlamıştınız çalışmaya.
Stüdyoya girmek için daha erken olduğunu hissettim. Beste üzerinde biraz daha çalışmaya ihtiyacım var.
Çok eksik daha. Onu fark ettim.
Bence çok güzel. Nesi eksik ki?
Bitmedi dedim Lamia. İçime sinmeyen bir şeyler var. Ya belki de çok mutlu bir şarkı.
Ama duygusu çok yüksek.
Her şeyden önce benim bitti diyebilmem lazım. Diyemiyorum daha. Senin anlayabileceğin bir durum değil. Sadece senin değil. Hiç kimsenin anlayamayacağı bir durum. Profesyonel bir endişe bu.
Anladım.
Bitti mi ağzındaki? Bir tane daha geliyor. Al bakalım. Hah? Aferin.
Kızım.
Benim Afife'yi aramam lazım. Afife günaydın.
Günaydın abicim. Ben de senin aramanı bekliyordum. Rahatsız etmek istemedim.
Teşekkür ederim. Ne var ne yok?
Şimdi bir toplantıya gidiyorum. Ayarlamaya çalışıyorum bir şeyler.
İyi. Peki para durumumuz nedir?
Pek parlak değil abi. Birkaç gün içinde kesin bir şeyler ayarlamam lazım.
Ayarlarsın canım.
İnşallah.
Çok dayanamayacağımızın ben de farkındayım. Öyle çok seçici olma. Otellerde konser falan vermem diyordum ya. Gerekirse veririm. O alternatifi de düşün.
Tamam, sen merak etme. Bunun dışında iyi misiniz?
Evet. Keyfim çok yerinde.
Dün stüdyoya girmişsin.
Evet ama bitmedi daha. Yeni bir şeyler geliyor ama.
Lamia ile Melek uğur getirecek sana.
Biliyorum. Hadi hoşça kal.
Hoşça kal canım. Toplantının sonucuna göre ararım.
Tamam canım. Çocukları da öpüyorum.